Gördüğünüz gibi arkadaşlar eş dikdörtgenler var. Bu neyi veriyor bize arkadaşlar? Şu hareket bize neyi veriyor? Illuminati, gizli güçler. Kurtlar Vadisi'ne gittik arkadaşlar. Gizli güçler var burada. Bize gizli bir mesaj gelmiş. Kurtlar Vadisi geldi. Arkadaşlar Kurtlar Vadisi pusu gibi. O gizli mesaj ne arkadaşlar? Bakın burada birbirine değen iki dikdörtgenin kısa kenarıyla uzun kenarının toplamını vermiş. A artı B 20. Yani dikdörtgenlerden birinin çevresi 40. Niye? Çünkü kısa artı uzun 20 ise çevresi 2021 LGS sorusunda tam bununla ilgili bir soru vardı.
40 yapar.
Neyse biz işimize bakalım. Bu dikdörtgenlerden birinin alanı.